Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken. İşte böyle bir devranda yeşil, ipek gibi otlu Karadağ'ın koltuğunda, kıyıları ağaçlıklı, kapkara akan suların yanında bir yaşlı adam ve eşi yaşarmış. Bu çiftin bir de oğlu ve kızı varmış. Oğulların adı Altın Kayık, kızın adı da Çeçen Mendi'ymiş. Bu kendi halindeki ailenin kendi halindeki hayatlarında her şey güllük gülistanlık devam edermiş. Meğer yaşlı adam, ki adı Sakıl'mış, tabiatla, çiçeklerle, hayvanlarla konuşma gücüne sahipmiş. İşte o yüzden sahip oldukları iki alaca at, bir alaca kısrak, bir boz inek, bir de sarı itle hem kendi ihtiyaçlarını karşılar hem de ödemek zorunda oldukları vergileri öderlermiş. Ama hiç kimselere muhtaç olmadan hayatlarını sürdürür giderlermiş. Tuğlunay, yani yılın bahar ayı, yeni doğan ayı geldiğinde tekrar ekinler ekilmek, yenilerinin biçileceği zaman beklemek için insanlar tarlalara çıkmış. Ve bizim yaşlıca adam alaca atlarının kulağına fısıldamış, bu tarlaları boydan boya sürün diye. Alaca atlar adamın sözünü dinlemiş. Adamın bu marifeti iki tane zalim, insanları sömüren Arnay ve Şarnay diye eşkıyanın, çapulcunun, ben diyeyim zorbanın, siz gönlünüzden ne geçerse onu deyin, iki tane adamın kulağına gitmiş. Pek heves etmişler. Bu iki alaca ata göz dikmişler ve iki alaca atı kendilerine getirmesi için ormandaki koca ayıyı yaka paça huzura getirmişler. Ayıya demişler ki, bak senin gücün yeter. Git o iki alaca atı bize getir. Ha, getirmezsen biz sana da senin soyuna da neler ederiz. Ayı başına gelecekleri bildiği, bu iki kötünün nice işini işittiği için varmış gitmiş obaya bu iki alaca atı almaya. Alaca atların başında ovanın kenarında Sakıl'ın oğlu Altın Kayık beklermiş. Ayıyı karşısında görünce, "O," demiş, "ayı kardeş, hoş geldin."
Meğer o da babasından öğrenmiş hayvanlarla konuşmanın sırrını. Buyur demiş, ne istersin? Ne isteyeceğim demiş. Senin şu alaca atlarını isterim. Yalnız neden bunları istediklerini de çok iyi anladım. Senden demiş kim ister ki bunu? Orasını demiş karıştırma. Senin bu iki alaca atın gibi alacalık bende olaydı, ne tarla sürmesi, bey olup herkese hükmederdim demiş. Altın Kayık demiş ki çok mu istersin alaca olmayı? Evet demiş. Var mı bir yolu? Neden olmasın demiş. Dinle beni. Ne istersem, ne söylersem yaparsan eğer sen de bu iki at kadar alaca olabilirsin. Ayı çok heyecanlanmış. Tamam demiş. Altın Kayık hemen oracığa 4 tane kazık çakmış. Lütfen demiş şöyle buyurun. Ayıyı güzelce bu 4 kazığa bağlamış. Ayının altında da kayınların kuru yapraklarından toplayıp bir ateş yakmış. Ayının tüylerini öyleydi, böyleydi, az alacaydı, buz bulacaydı derken yanıklı, yamalı ama hakkını da verelim alaca bulaca bir hale getirmiş. Oy yandım mandım derken aman demiş ayı, alaca olmak ne zor işmiş. Keşke olmaz olaydım. O kel, kör, topal haliyle eli de boş varmış gitmiş bu iki eşkıyanın karşısına. Arnay'la Şarnay epeyce bir gülmüşler ayının bu boz haline. Ayı ayılıktan çıkmış başka bir şey olmuş. Ama bir yandan da hiddetlenmişler o iki kısrağı alamadıkları için. Hemen yola düşmüşler. Ayının hakkından gelen her kimse bizim hakkımızdan nasıl gelecek bakayım diye çıkmışlar ihtiyarcık sakal adamın karşısına. Boğazına çökmüşler, çocuklarıyla tehdit etmişler, almışlar gitmişler iki kısrağını elinden. Geriye kala kala bir boz inek, bir sarı it, bir de bizim alaca kısrak kalmış. Sakılla oğlu Altın Kayık hayvanların dilinden anladığı için her ne kadar atları gittiğine üzülseler de ineğe de öğretmişler iş tutmayı. Ertesi sene atlar gibi inek bütün işlerine koşar olmuş. Bu da gitmiş bu iki eşkıyanın kulağına. Hemen bu sefer ayıyı değil kurdu çağırmışlar. Kurda ineği öyle bir anlatmışlar ki şöyle bozda bir inekmiş, böyle de lezzetliymiş, onu alıp bize getireceksin. Kurt belki inekten benim payıma da düşer diye varmış gitmiş, ineğin bozluğu karşısında kendi bozluğundan yüksünmüş. Ah demiş ah, şu boz ineğin güzelliği bende olaydı, oho, bütün Altay'ı yönetirdim, değil buraya bey olmak. Demiş Altın Kayık, ister misin? Ben sana yardım edebilirim. Tamam demiş kurt.
Altın kayık tıpkı ayıya yaptığı gibi dört tane kazığı çakıvermiş oraya. Kurda buyurup yatması için ricada bulunmuş. Kurt Altayları yönetmek adına o hayalle dört kazığın üstüne yatınca altında yanan kayın kavuklarıyla bozdan boz, tozdan toz, tüyleri yanmış, namı sönmüş bir şeye dönüşmüş. Ağlaya, sızlaya varmış gitmiş huzura. Arnayla Şarnay ayıya yaptıkları gibi kurda da epeyce gülmüşler, gülmüşler ve ondan sonra bir hışımla çökmüşler ihtiyarın başına ve elinden ineğini de almışlar. İki kısrağını bir de ineğini kaybeden ihtiyar çocuklarına, eşine, hanesine bir şey olmadığı için şükürler etmiş. Ama bu Arnayla Şarnay'ın gözü doyacak gibi değilmiş. Bir türlü zapt edememişler iştahlarını, başkasının malına olan ağzı sulanmışlıklarını. Bu arada bizim altın kayık köpeğe öğretmiş ne yapmak istiyorsa yapılacağını. Köpek bir zamanlar atların, bir zamanlar ineğin tuttuğu işleri tutmaya, evdeki herkese yardım etmeye başlamış. Arnayla Şarnay bunu duyunca bu işin demişler sonu yok. Biz bu adamın evini dağıtıp taş üstünde taş bırakmayalım. Atlamışlar atlarına ve inmişler yazıya. Karşılarına altın kayık çıkmış. Buyurun beylerim demiş, hoş geldiniz, ne istersiniz? Arnayla Şarnay bu delikanlıyı ciddiye bile almamışlar. Atınızı aldık durmadınız. İneğinizi aldık durmadınız. Şimdi yine iş edersiniz başımıza. Ya bize bu sırrı söylersiniz ya da hepinizin canını alırız demişler. Altın kayık itiraz etmiş. Güzelce geleydiniz, hoşça geleydiniz, halimizi soraydınız, biz de sizinle paylaşırdık. Ama siz can almaya, mal dökmeye gelmişsiniz. Altın kayık önlerine geçmeye çalıştıysa da bu iki eşkıya delikanlıyı bir tarafa itip babasını yaka paça evden çıkarmışlar. Ya demişler şimdi kurda, kuşa, ağaca, çiçeğe, köküne, dalına söz geçirmeyi bize de öğreteceksin ya da her şeyini alıp gideceğiz. İhtiyar Sakıl bilirmiş ki bildiğini anlatsa bile bu iki eşkıyanın kötü niyetiyle, bu iki eşkıyanın hayırsız emeliyle ne bir çiçek ne bir ağaç, hiç kimse bunları dinlemez. Susmuş. Neyin varsa alın demiş. Malda mülkte gözü yokmuş. İki eşkıya bütün hırsları ve hınçlarıyla ihtiyar adamı epeyce hırpalayıp mal, mülk ne varsa hepsini almışlar. Evi dağıtmadan düşmüşler yola. Altın kayık tekrar çıkmış karşılarına.
Bu ettiğiniz yanınıza kalmayacak, bunu bilesiniz demiş. Pekçe gülmüşler. Sen mi bize hesap soracaksın? Şuncacık boyunla. Sen daha binecek at bulamazsın, her şeyini aldık. Geçtiğiniz derenin de dili vardır. Ona basıp geçerken ettiğiniz kabalığın hesabını sorar demiş Altın Kayık. Ve arkalarından bakmış. Arnayla Şarnay delikanlının umuduna hayli gülmüşler ve atlarını dereye doğru sürmüşler. Ama gelin görün ki bu kırılan kalplerin, bu zavallı insanların halini gören dere taşmış, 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 iki nehirden daha azgın hale gelmiş. Yalvarmış yakarmış Arnayla Şarnay. Göklere tutunmaya, yerlere tırnaklarını geçirmeye çalışmışlar ama sular bu iki kötüyü almış götürmüş. Onlarla beraber hem son aldıkları mallar değil, kendi diyarlarında kimin nesi varsa her mal dağılmış ve sahibinin evini bulmuş. Toplanmış yörenin halkı bu delikanlıyı kendilerine yönetici tutmak istemişler. Evvel kabul etmese de insanlar o kadar çok ısrar etmişler, yüreğine o kadar çok teslim olmuşlar ki Altın Kayık önce kendi yurdunu düzeltmiş, ondan sonra diğer insanların birbiriyle başkasının malına kastetmeden geçinmesi için onlarla ülkeyi yönetmeye başlamış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş. Biri temiz yüreği, küçücük boyuyla umut etmekten vazgeçmeyen delikanlıya. Biri bu masalı dinleyenlere, biri de bu masalları bize aktaranlara ve size aktarana gelmiş.